Selamlar. Yine yeni bir deste seç videosuyla geldim. Bu deste seçinin konusu aklınızdaki kişiyle yakın gelecekte sizi neler bekliyor, buna bakacağız. Sol taraftaki birinci deste, sağ taraftaki ikinci deste. Yine her zamanki gibi açıklamadan seçmiş olduğunuz destenin dakikasını bulabilir ve direkt gidip dinleyebilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz eğer yine açıklamada WhatsApp hattım, mail adresim, Instagram hesabım vesaire hepsi mevcut. Beğenip takip etmeyi de unutmayın diyorum ve birinci desteğiyle yorumlamaya başlıyorum. Selamlar, birinci desteği seçenler için geldim. Bakalım aklınızdaki kişiyle yakın gelecekte sizi neler bekliyor. Ama buna geçmeden önce ilk önce birazcık güncel durumdan bahsetmek istiyorum. Şimdi birinci desteği seçenler için öncelikle kendinize haksızlık ettiğiniz bir konudan bahsediyor. Kendinizi gereksiz yere, altını çiziyorum, gereksiz yere suçlamış olduğunuz bir konudan bahsediyor. Karşınızdaki kişiyle bir bitiş yaşamışsınız ve aslında bu bitişin de önceden olacağını tahmin etmişsiniz gibi duruyor burada bakıldığında. Hani eninde sonunda bitecek ya da hep bir şeyler eksik, yani nereye kadar gider bilmiyorum, inceldiği yerden kopsun şeklinde bir ilerletim de sağlamış olabilirsiniz. Aranızdaki ilişki flört olabilir, sevgili olabilirsiniz, eş olabilir, fark etmez ama hani bir şekilde bu ilişkide bazı şeyler bir türlü tam oturmamış, bir türlü sizin içinize sinecek şekilde ilerlememiş olarak görünüyor. Ve hani siz bir şeyleri sürekli tam hale getirmeye, aranızdaki problemleri sürekli çözmeye odaklansanız da hep bir şeyler eksik kalmış ve hani aranızdaki şeyler bitmiş olsa bile, şu an iletişiminiz kopuk olsa bile bir şekilde hala kendinizi suçladığınızı görüyorum. Yani şunu da yapsaydım acaba böyle olabilir miydi? Ya da işte şöyle bir tutum geliştirmeliydim, o yüzden böyle oldu şeklinde hala kendinizi düzeltmeniz gereken şeyler aradığınızı görüyorum. Ama anlamanız gereken şey şu, kendinize bu kadar haksızlık etmemeniz gerektiğine ilişkin bir atıf yapıyor burada. Aslında sorundan çıkış yolunu, sorundan çıkış enerjisini çok yanlış yerde aradığınızı ve hani çok yanlış yerde enerji kaybettiğinizi gösteren bir takım temalardan bahsediyor burada baktığımda. Yani karşınızdaki kişiye siz bir şeyleri kendinizi şu an suçladığınız ya da acaba şöyle olsaydı, acaba böyle olsaydı şeklinde yaşadığınız kafa karışıklıklarını kenara bırakmanız gerekiyor. Siz ne yapsanız da karşınızdaki kişiyle aranızda o istediğiniz tam bütünlük hissi oluşmayacakmış olarak görünüyor. Yani sebebi de şu, karşınızdaki kişi açıkçası çok fazla ilişki insanı değil. Burada hani flörtöz, çapkın anlamında demiyorum bunu. Ama bireysel alanına çok fazla düşkün bir kişi. Ve hani onun hayatta ilişkiler sizin Şöyle söyleyeyim, ilişkiler sizin hayatınızda birinci ya da ikinci sıradaysa onun için beşinci, altıncı sırada. Hani öyle söyleyeyim, ilişkileri o kadar da hayatında öncelikli tutmuyor. Arka plana atıyor ve onun için çok da önemli değil. Anlatabiliyor muyum? Daha çok mantık tarafından bakmayı başarabilen birisi. Altını çiziyorum. Duyguları yok değil. Mantık tarafından bakmayı başarabilen, duygularını kontrol altına alıp bu şekilde kendisini yönetebilen bir potansiyeli olduğunu görüyorum burada baktığınızda. Ve hani şöyle bir şey var. Bu kadar emeğin karşılığında, bu kadar hani ilerletimin karşılığında ilk defa bir şeylerin işinize yarayabileceğini ya da onunla belki bir level daha atlayabileceğinizi düşündüğünüz her noktada bu kişiyle alakalı negatif bir deneyim yaşamışsınız olarak görünüyor. Sürekli bir ertelenme, sürekli bazı şeylerin bir başkalarının araya girmesi ya da mesafelerin araya girmesi ya da böyle denk gelirsiniz, hani tam oldu dersiniz. Tamam bu sefer görüşebileceğiz, tamam eskisi gibi olacak ya da eskisi gibi olmayacak dedirten, böyle sizi heyecanlandıran gelişmeler tam olacakken olmamış bir türlü. Ve hani bunun getirisiyle de belki kendinizi suçluyor olabilirsiniz ama suçlamamanız gerekiyor. Çünkü karşınızdaki kişiye baktığımda bir şeyi istediğinde o hedefe ulaşmak uğruna, o istediği şeyi yapabilmek uğruna önünde hiçbir engele takılmayacak birisi olarak görünüyor. Yani onun için bu hayatta engel denen bir şey yok. Size birazcık böyle işte şu var bu var diye belki bahaneler sunmuş, belki sizi geri plana atmış olabilir bazı bahanelerle. Bu size değer vermediği anlamına gelmiyor. Bu birincisi, size değer veriyor. Ondan da bahsedeceğim. Bu adam tamamen yani kendisini ön plana aldığı için biraz da böyle. Arka plandan çapkın mı, aşırı sadık biri mi diye baktığımda da yani aşırı sadakat vurgusundan bahsedemeyeceğim tabii ki. Yani ilişkide kendi istekleri ön planda olduğu için sadakate çok fazla önem vermiyor olarak görünüyor. Ve çoğunuz için de bu ilişkiye baktığımda aldatma, aldatılma temalarının çok fazla da ön planda olduğunu görüyorum bazılarınız için. Yani tabii ki bu geçmişten gelen bir yara değil. Ama yani güncel anlamda evet sizi çok seviyorum diyordur ama bir o kadar da size olan bağlılığını tam hissedemiyorsunuzdur ve bundan gelen de böyle bir kalp kırıklığınız olduğu görünüyor. Ona karşı çok fazla kalp kırıklığınız var. Çok fazla güveninizi sarsmış ve hani gariptir ki buradaki enerjide karşınızdaki kişinin bu tavırları size garip gelmiyor. Zaten alışkın olduğunuzu görüyorum ya da zaten bunun farkında olduğunuzu, zaten bunu bildiğinizi gösteren bir takım enerjiler olduğunu görüyorum burada baktığımda. Şöyle, Aldatma teması olmamış olsa bile karşı tarafın sizi bir türlü önceliğe almamış olması da arka planda sizi çok fazla üzüntü haline sokmuş olabilir olarak görünüyor. Ama onun sizi ön plana alması için ekstradan bir çaba sarf etmenize gerek olmadığını söylemem gerekiyor. Zaten onun gözünde çok özel ve güzel bir yerdesiniz. Ama şöyle bir şey var. Yani ilişkiler onun için bir sorumluluk alanı değil, bir kurallar alanı değil. Yani bir ilişkiden keyif alması gerekiyor. Yani ve hani partnerle savaş durumunu, partnerle savaş halinde olma temasını yarattığınızı görüyorum ve bundan hoşnut olmadığını, biraz da bu yüzden sizin için randıman alacaksa bile birazcık beklemeye aldığı konuların da tembel davrandığı konuların da bu sebepten olduğunu düşünüyorum. Buradaki enerjiye baktığımızda. Ve hani şöyle bir şey var. Siz ona evet odaklısınız ama her ne kadar onu çok seviyor olsanız da, onu ne kadar istiyor olsanız da haklı olarak ona karşı biraz duvarlar örmüşsünüz olarak görünüyor. Bu duvarları örmekte haklısınız ama bu karşınızdaki kişi her zaman kendisini haklı gören bir pozisyonda. Yani diyelim ki aldattı. Yani evet aldattım ama sonra neden aldattım şeklinde böyle kendisini bir şekilde haklı çıkarabilecek potansiyele sahip birisi. Ondan kaynaklı hani arka planda sizin bu soğuk duruşunuz, sizin mesafeli duruşunuzu şu şekilde anlıyor. Yani beni yeteri kadar sevmiyor, beni yeteri kadar el üstünde tutmuyor şeklinde algılayan daha farklı, garip bir kafa yapısına sahip olan birinin varlığı var burada baktığımızda. Yani karşınızdaki kişi zor biri. Fazlasıyla zor biri. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ve hani olası gelecekte ilerleyen zamanlarda sizi ne bekliyor diye baktığımda şu an için iletişiminiz mevcut değil. Bu görünüyor. Okey ama ilerleyen süreçte bu kişinin size bir adımı olacağını görüyorum. Ve hani şu an için kararsızlığı mevcut. Evet, bu adımı atmalı mıyım, atmamalı mıyım, nasıl ilerlemeliyim şeklinde ikilemleri mevcut olsa da bir şekilde size bu adımı atacağını görüyorum. Ve söz konusu konuya dair bu adımı atmasının ardından bu sefer belki bazı şeyler düzelebilir ancak bazı şeylerin düzelmesi için sizin biraz kendinizi geri planda tutmanız gerekiyor. Hani kendinize haksızlık etmeyi ve şu mesafeli duruşunuzu biraz bırakmanız gerekiyor. Yöntem değiştirmeniz gerekiyor olarak görünüyor burada. Çünkü bu yöntemle karşı tarafın sizi algılayış tarzı çok çok daha farklı bir boyutta. Yani kime ne söylüyorsanız, karşı tarafa ne anlatmaya çalışıyorsanız o çok farklı bir pencereden, çok farklı bir dünyadan bakıyor. Onu vurmak istiyorsanız onu onun silahıyla vurmalısınız. Yani sizin yönteminiz işe yaramıyor. Yani bunu söyleyebilirim. Size adım atacak tekrardan.
Ama bu adım sonrasında enerjiler bir şekilde güzel bir şekilde ilerleyecektir. Enerjinin güzel aktığı bir temaya doğru gidecek olarak görünüyor. Ancak siz tutum değiştirdiğinizde ve hani bu adımıyla beraber hiç beklemediğiniz bir adım olacak olarak görünüyor. Ve bu adımla beraber en azından şu an için kafanızda soru işareti yaratan, belki de tam anlamıyla bitti bu sefer dediğiniz ya da bugüne kadar işte çok kapalı bir kutuydu diye düşündüğünüz insanın aslında öyle olmadığını, daha farklı yönleri olduğunu göreceğinizi görüyorum burada baktığımda. Karşı tarafta yakın gelecekte, yakın gelecekten kastım bu arada bu videoda iki deste için de bir ay geçerli. Önümüzdeki bir ayı baz alıyorum. Bir adım geleceği görünüyor ve hani bir şekilde aranızdaki durumun düzeleceği görünüyor. Ancak şöyle bir vurgu var. Bu kişi ilk önce sizin nabzınızı ölçecek gibi bir tema var. Yani siz yine soğuk duvarlar, soğuk rüzgarlar estirirseniz eğer bu adım gecikebilir ve şu an içinde hayatında birileri var olarak da görünüyor bazılarınız için ama çok da kayda değer değil. Yani zaten sadakat problemi olan birisi, bağlılık problemi olan birisi olarak görünüyor. Arka planda karar sizin diyorum. Yani o beklenen adım gelecek. Şu an iletişiminiz yok olarak görünüyor. O adım gelecek diyorum. Ve ikinci destenin yorumuyla devam ediyorum. Selamlar. İkinci desteği seçenler için geldim. Aklınızdaki kişiyle yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Şimdi buna bakacağız. Ya ben her deste seç videosu yaptığımda <laughs> genel enerji aynı mı oluyor, aynı şeyleri mi yaşıyorsunuz bilmiyorum ama benzer enerjiler geliyor genellikle. Farklı desteği o kadar karmama rağmen yine benzer enerjiler geldi yani. Neyse ama tabii ki benzer ama farklı. Şimdi burada ikinci desteği seçenler için aklınızdaki kişiyle yakın gelecekte neler bekliyor'a gelmeden önce birazcık güncel duruma bakalım. Öncelikli olarak güncel durumda bu kişi yüksek ihtimalle bir şekilde hayatınızda tuttuğunuzu görüyorum. Ya da önceden hayatınızdan çıkarmıştınız ama sonrasında bir şekilde affettiniz olarak görünüyor. Ama burada ikinci desteği seçenler için şunu söyleyeceğim. Arka planda yaşanılan durum ya da affettiğiniz durum her neyse eğer bunu affetmemeniz gerekiyormuş aslında. Siz affetmemeniz gereken bir şeyi affetmişsiniz ve karşı tarafı biraz da çok sevdiğiniz için aslında bu affediciliği yaşatmışsınız olarak görünüyor. Tam anlamıyla affetmemiş olsanız bile bazılarınız için hani bir şekilde bu insanı tam anlamıyla hayatınızda tutmamanız gerekirken bir şekilde tutmaya çalıştığınız görünüyor şu an. Arka planda şöyle bir durum var. Yani neden hayatınızda böyle tutmaya çalışıyorsunuz diye baktığımda da karşı tarafın çaba göstereceğine, emek vereceğine ve geçmişte verdiği o üzüntüyü, o hüznü Telafi edebileceğine dair bir inanç geliştirmişsiniz. Bu ihtimali vermenize de şaşırmıyorum. Doğrudur. İstediğinde evet bazı şeyleri telafi edebilecek birisi. Ama şöyle bir şey var, hani istemesi lazım. Bu kişi istiyor mu diye baktığımda da şu an için hani tam anlamıyla evet kesinlikle istiyor diyemem. Bunu detaylandıracağım ama ve söz konusu karşı tarafın çaba ve emek göstermesini beklerken de bir yandan da kontrolü ele almaya çalıştığınız ya da direkt ele aldığınızı düşünmeniz ön planda olarak görünüyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Buradaki enerjiye baktığımda eğer kontrolü ele aldığınızı düşünüyorsanız kontrol hala karşı tarafta. Yani karşı tarafın size gösterdiği tutum birazcık böyle bir maske gibi düşünebilirsiniz. Hani tam anlamıyla size evet bazı sözler söylemiş olabilir, işte tamam telafi edeceğim, tamam affettireceğim, işte tamam eskisi gibi olmayacak gibi gibi gibi. Ama bunu söylerken çok da kendinden emin bir tavırla söylemediğini görüyorum burada baktığımızda. Yani güvenilir bir pozisyonda söylemediği için hani şu an içinde sizin biraz böyle tetikte olduğunuzu, olumsuz düşüncelerin zaten zihninizde daha çok yer edindiğini ve hani bu olumsuz düşüncelerin getirisiyle de ben ne yapıyorum acaba, doğru mu yaptım şeklinde hala kendinizi sorguladığınızı ve bir şeylerden emin olmak için karşı tarafın aksiyon almasını, bir yerleri derleyip toplamasını beklediğinizi görüyorum. Ve hani şöyle bir şey var. Burada bir izleme içerisinde olduğunuzu görüyorum. Hani karşı tarafı izliyorsunuz. Bakalım ne yapacak diye. Ama karşı tarafı siz bir şeyleri düzeltecek mi acaba diye izlerken şöyle bir tutumu var. Acaba yapmalı mıyım? <laughs> Yani acaba o beklentiyi karşılamalı mıyım? Acaba çaba sarf etmeli miyim? Emek vermeli miyim? Şeklinde acabalar olduğunu görüyorum. Size yansıttığı şey farklı olabilir ama içsel anlamda hala arzu ve istekleri bağlamında bazı ikilemler içerisinde olduğunu görüyorum. Hani bu ilişkiyi ya da sizi gerçekten istiyor mu ya da gerçekten istemiyor mu? Bunun sorgulaması içerisinde olduğunu görüyorum. Ve bir o kadar da bunu sorgularken hani siz ona karşı şu an birazcık kapalı kutu gibi olarak görünüyorsunuz. Hani biraz daha böyle gizemli bir yapıda olduğunuz görünüyor şu an için en azından. Ve sizin kafanızdan geçenleri, zihninizden geçenleri fazlasıyla merak ettiğini görüyorum burada baktığımda. Ve hani bu merakın getirisi de güzel açıkçası. Bu merak aslında bu kişiyi diri tutuyor diyebilirim. Siz her ne kadar kafanızda bir şeylere not vermek için yerinizde bekliyor olsanız da Karşı tarafa çok fazla elinizi belli etmiyor olsanız da bu karşı tarafta güzel bir etki yaratmış bana göre. Yani onu biraz daha diri tutuyor. Evet, bir şeyleri yapabilirim, halledebilirim şeklinde bir düşünceye doğru da itmiş olarak görünüyor. Ancak her ne olursa olsun dediğimi unutmayın, karşı taraf şu an emin değil. Bu ilişkiden ya da sizden ya da kendisinden. Hani emin değil yani, burada hala ikilemde olduğu, hala böyle kafasını karıştırdığı, odaklandığı daha farklı şeyler olduğu görünüyor. Ve hani aranızda geçen durumun da üçüncü kişi temalarının olduğunu görüyorum. Yani burada bakıldığında ya bir aldatma teması olmuş ya aldatma teması olmadıysa dışarıdan bir etki, yani bir arkadaşın söylemi ya da işte bir akraba, aile bunun söylemiyle yanlış kararlar alındığını ve ilişki içerisinde dışarıdan çevresel müdahalelerin de çok fazla olduğunu görüyorum burada baktığımızda. Ve bunun getirisiyle de beraber hani güncel anlamda bu ilişki, şu an konuşun ya da konuşmayın, bu ilişki yön kaybetmiş olarak görünüyor. Ve nereye gideceği belirsiz olarak görünüyor. Ve hani şöyle de bir tema var. Karşınızdaki kişi bu konuya dair ikilemler yaşıyor ama ileride ne yapacak diye baktığımda evet, orası için güzel şeyler söyleyeceğim. Şu an için her ne kadar kafası karışık, kendini bilmez bir halde olsa da sonrası için yönünü bir şekilde bulacağını görüyorum. Ve hani bugüne kadar şundan bahsedecektim bu arada. Neden böyle diye sorguladığımda da hani bugüne kadarki ilişkiler aslında sizinle olan ilişkisi gibi değilmiş. Sizinle yaşadığı durum bir tık daha farklı ya da sizin karakteriniz bugüne kadar onun birlikte olduğu kişilerden bir tık daha farklı olarak görünüyor burada baktığımda. Ve bundandır ki aslında biraz da afallamış olarak görünüyor. Yani <coughs> özür diliyorum. Burada sizinle acabalarının olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Hani denenmemişi denemiş aslında sizinle ve buna uyum sağlayabilir mi, sağlayamaz mı? Bunun ikilemleri içerisinde olduğunu görüyorum. Ama bir yerden sonra çaba sarf edecek mi diye baktığımda evet, bir tamamlanma enerjisine doğru gittiğini görüyorum burada bakıldığında. Yani bir şekilde karşınızdaki kişinin size somut bir adımı olacağını, size o çaba sarf edecek mi diye baktığınızda aldığınız, pardon, çaba sarf edecek mi diye böyle izleme enerjisini aldığınızı söyledim ya kendinize. Yani bu noktada sizi tatmin edecek adımlar olacağını söylüyor. Ama bu yavaş ama uzun bir süreç. Bundan da bahsetmeliyim. Yani hemen düzelmesini beklemeyin ya da hemen bir sonuca varmasını beklemeyin karşınızdaki kişiyle alakalı. O istediğiniz gelişmelerin yaşanması için biraz daha vakti olduğunu görüyorum. Biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu görüyorum. Ve hani Açıkçası aranızda yaşanılan durum her neyse gerçekten hani en başta da dediğim gibi affetmemeniz gereken bir durumu affetmişsiniz. Bundan kaynaklı da zaten hemen bir şeylerin düzelmesini ben de istemezdim. O yüzden hani burada zamanı yayılacağına ilişkin tutum okey, güzel. Yani uzun bir vadede aranızdaki durum düzene girecektir olarak görünüyor. Aranızdaki belirsizlikler daha belirgin, anlamlı bir tutum kazanacaktır olarak görünüyor. Ama yine de karşınızdaki kişi sizin isteklerinizi, sizin için çaba sarf edecek falan ama sonrasında da ilişkide tembelleşebilir. Bilginiz olsun. Yani çok da ortayı tutturabilecek bir figür olarak görmüyorum burada baktığımda. Sizi seviyor mu? Evet, seviyor. Ama dediğim gibi hani çok fazla zihinsel karmaşa yaşamış. Bugüne kadarki yaşadığı ilişkilerden ya da tanıştığı kişilerden daha farklı bir deneyim olmuşsunuz onun için. O yüzden birazcık zamana ihtiyacı var olarak görünüyor. Şu an arka planda Nadasa bıraktığınız, bekleme sürecini aldığınız tutuma devam etmenize fayda var. Karşı tarafın zaten kafası karışık dediğim gibi hani onun bazı şeyleri düzeltmesi için aksiyon almasını beklemekte fayda var olarak görünüyor ve ek olarak da dediğim gibi hemen bir gelişme beklemeyin. Yavaş ama sağlam gelişebilecek olan bir durum söz konusu olacaktır ama bir tamamlanma temasına doğru da gittiğinizi söyleyebilirim. Burada baktığımda diyorum ve ikinci destenin enerjileri bu şekildeydi. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz de yine açıklamada WhatsApp hattım, mail adresim, Instagram hesabım vesaire hepsi mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.